Sahrap Soysal'la bir yemek masalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size zeytin kuracağım. Zeytini tatlandırmak, lezzetlendirmek ve zeytini yenilecek hale getirmek lazım. Ağaçtan toplandığı gibi yenmiyor. Şimdi nasıl kuruyorum ben? Şöyle 5 kiloluk kadar bir kavanozum vardı. Biz başlamadan önce epeyce bir yaptım. Son aşamayı size bıraktım. Onu göstereceğim. 3 kilo kadar zeytinim var. Yani dalından toplanmış, yaprakları ve sapları ayıklanmış, yıkanmış. Sonra sofra bezlerinin üzerine koydum. İyice kuruttum zeytini. Ondan sonra kurmaya başladım. 3 kilo zeytin için 4-5 yemek kaşığına yakın iri tuz, salamura tuz diyoruz biz buna. Efendim bir çay bardağı, kulplu çay bardağıyla sıvı yağ var. Bir kulplu çay bardağıyla da elma sirkemiz var. Bir de ben limon tuzu 2-3 parça atıyorum. Şimdi çeşitli tatlandırma, lezzetlendirme, zeytin kurma yöntemleri vardır. En çok kullanılan yöntem her gün suyu değiştirilir, zeytinin ağzına kadar içme suyu koyulur. Ondan sonra ertesi gün o su dökülür, yeni su koyulur. Bir 15 gün kadar zeytinin suyu değiştirilerek bir ön hazırlık yapılır. Sonra da salamura suyu hazırlanır. 1 kiloya 2 yemek kaşığı kadar iri tuzla bir salamura suyu hazırlıyorsunuz. O suya koyuyorsunuz, 1-1,5 ay bekletiyorsunuz. Bu ayrı bir yöntem. Onunla hazırladığım zeytinler burada. Şimdi benim yapacağım daha farklı. Benim gibi biraz sabırsızsanız bu yöntemi size öneriyorum. Şimdi bir kat zeytin koydum, bir kaşık iri tuz koydum, bir kat zeytin, bir kat iri tuz, böyle böyle en üste kadar geldik. Şimdi en son zeytinlerimi koyuyorum. Tekrar iri tuzum vardı, üzerine döküyorum. Şimdi en sonunda bir çay bardağı sıvı yağ. Zeytinyağı kullanmıyorum çünkü bütün zeytinciler diyor ki zeytinyağı zeytini küflendiriyor ve eritiyor. O yüzden böyle bitkisel yağlar kullanılıyor. Siz de istediğinizi kullanabilirsiniz. Ayçiçek yağı benimki. Yine kulplu çay bardağıyla da elma sirkesi attım. Şimdi bunun içine 2-3 parça kadar da limon tuzu. Sevmiyorsanız, istemiyorsanız ya da kimyasal bir tuz diyorsanız böyle 3-4 dilim limon da kullanabilirsiniz. Şimdi bu kadar işlem. Ağzını sıkıca kapadınız. Ağzında boşluk olması lazım kavanozun. Şimdi bunu dik koydum ama ben 15 gün boyunca her gün gidip gelip bu zeytini böyle yatıracağım. Bebek sallar gibi <laughs> efendim ayağınızda, beşikte böyle bunu her gün sallayıp sonra tekrar dik oturtturabilirsiniz.
Şimdi artık açacağız. 12 gün geçti. Tadına bakacağız. Ben sabahleyin biraz baktım. Çünkü ilk açtığınız zaman mutlaka içinde bir gaz birikiyor ve hafif böyle patlamalar, hafif patlamalar olabiliyor. O yüzden böyle dikkat ediyorsunuz, geride kalıyorsunuz. Bir tanesinin tadına bakacağım. Şöyle. Güzel ama tabii ki burukluğu devam ediyor. Zeytini tatlandırmak kolay değil. Ben bir de ağız tadınıza göre de ben buruk zeytini de çok severim. Birinci aşama bitti. Şimdi bunu suyunu süzeceğim. Yeniden ikinci aşama dediğimiz tatlandırma suyunu koyacağım. Şimdi bunu süzüyorum efendim. İçinde de bırakabiliriz ama ben süzeyim dedim acı suyunu. Bakar mısınız, hiç yumuşama olmadı. Renkler güzel. Aynı kabın içine hiç değiştirmeden tatlandırma suyunu yapacağım, salamura suyunu. Bunun için 2 litre kadar suyum vardı. Şöyle suyumu koyuyorum. Sonra bunun içine 1 yemek kaşığı kadar limon tuzumuz vardı, ilave ettik. 2 yemek kaşığı kadar da gördüğünüz gibi iri tuzumuz vardı, ilave ettik. Şimdi bunları şöyle bir karıştıralım. Erimesi uzun sürer. Hiç onu dert etmeyin. Bir kulplu bardakla da sıvı yağ ilave ettim. Şimdi bu zeytinleri tekrardan bu görmüş olduğunuz yeni hazırladığım suyun içine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi zeytinlerimiz artık hazır. Bunun içine şöyle birkaç dilim kadar limon, 2-3 yaprakta defne yaprağı, hatta biberiye olsa biberiyeyi de katacaktım. Bütün zeytinlerin suyun içine batması lazım. Ağzına kadar suyunu doldurduk ve artık zeytinlerimiz hazır. Bundan sonra 15 gün sonra ya da bir ay sonra bence yeterince tatlanmış olacak. Ben biraz buruk seviyorum. Sonra yiyeceğiz. Ama bunun içinde, bu suyun içinde bir yıl bile bekletebilirsiniz. Birinci zeytinler hazır. Afiyet olsun.